Aşağı inersen çıkamazsın ki bir daha.
Anan kanka ben büyük olup ikimizi de şey yapacağım dur.
Eee! Yürü git ya. Ha öyle mi olmuş kanka?
Ehe. Geç öbür tarafa.
Aynen aynen.
Aa gel büyük.
Küçül.
Oğlum takımın beyniyim diyorum da inanmıyorum ama.
Ha, takımın beyni eşek çıktı.
Lan düştüm kanka düştüm.
Ya yürü git ya.
Beni bir daha uçur kanka. Atla. Ha gel.
Hadi. Tamam.
Hmm. Word mü?
İyi iyi.
Sen yukarıdan gelip bana onu açacaksın. O ipi atlamayı açacağım.
Ben sadece bir tanesini atlayabiliyorum. Diğerini atlayamıyorum. Hatta bunu atlayamıyorum ben.
Tamam onu atlayacaksın.
Direkt bunu atlayamıyorum ben.
Atla. Ha dur oğlum ne yaptın? Ha bana yol açıyorsun. Onu da aç.
Dur.
Onu da aç. İleriyi de aç. Atla. Ha geliyorum. Tamamdır.
Nice. Şimdi beklesen oğlum burada. Ha senin de mi atlayacak yerim var?
Hmm.
Bu ne olsun?
Gel benim buraya.
Takta mı pile?
Bakıyorum.
Nasıl bölüm lan böyle?
Aç oğlum.
GG. Son bir tane kaldı.
Yok lan bitti herhalde.
That's it for this floor.
Kanka geç karşıya.
Onu yaptık, onu yaptık.
Tamam ben açacağım sen de karşıdakini aç.
Bitmiş bitmiş.
Aç.
Ne?
Şimdi uçma açıldı. Gel.
Abi üst kattan var buranın ya.
Defenses? What does he mean,
Oo.
Bu ne lan?
defenses?
Well, you know, some more lasers probably.
Ha dur boruları birleştir.
We can handle it.
Ha bu Wizard'daki değil mi ya?
Hmm. Tamam ben birini yaptım.
Burada mı var bir tane?
Yok.
Kanka çevirsene bunu. Git öbürüne bin. Öbür dur bunda dursana bir gel. Abi ne yapıyorsun onu bozdun ya.
Dur. Düzeltiyorum bekle. Tamam bu tamam.
Gel bir. Dur orada. Ha.
Şurada gidecek yer var. Şuraya gir hele sen. Ha bu pil şeyiymiş.
Aynen.
Pili taksana hele. Abi küçüleceksin küçüleceksin. Lan küçül küçül.
Kanka küçük.
<laughs>
Bu ne amına?
Tak oğlum.
Baktım oğlum. Çalıştır. Tamam şimdi yap. O puzzle'ı yap. Ha orayı yap. Öbür taraftan lan. Heh. Yok kanka bir şeye basacaksın.
Sen basılı mı tutuyorsun? Dur bakayım. Şuna bassam ne oluyor?
Değiştiriyorum. Şeye basacaksın. Onu yap bir. Ha, onun üstündekine basacaksın. Ha.
Ver elektriği.
Yok abi olmuyor. Tam bunun üstünde bir düğme falan mı var?
Pil yok diyor.
Abi şu bunu nasıl çalıştıracağız?
Tuş başka bir şey yok mu burada ya?
İbo bir bunun üstünde İbo bir bunun üstünde dursana böyle.
İkimiz aynı anda dursak nasıl olur?
Hayır şunun üstünde dur bir gel. Gel. Dur hiç elleme.
Ha onu kilitliyor. Tamam tamam.
He, tamam şimdi basacağım.
Aç pili aç.
Nice. I knew I could figure it out.
Aç pili.
Hello?
Basıyorum.
There's no I.
Hey, teamwork.
All
Dur.
Bız.
right, Dr. Hakim.
Bir, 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 bir.
Oh, I see. The current isn't making it through.
Bas oğlum.
Aha açıldı. Bizim çocuğumuz izliyorlarmış oğlum kameradan.
He,
Maymunun yeri bur herhalde.
maymunun mekanı.
Ha, maymun az değil ha.
Whoa.
Wow.
Pedofili mi?
Bilmiyorum.
Okay, so, this is creepy.
Şüphelendirdi.
No, look.
Jax Main mi kanka?
Olabilir.
Tracking her well-being.
Yeah, still super creepy.
Hey, what does this do?
Aha.
What? No, that can't be right.
Gülme grafiği ha.
I mean, she laughs at least a few times every day.
Ney?
Gülmesinin grafiğini yapmış.
We have been arguing a lot recently.
Yeah, okay, but what about her worry, huh?
What? Oh, that can't be right.
Endişelendiği zamanları gösteriyor.
Nah, I'm sorry. This
He.
Günde ne kadar endişelendiğini gösteriyor.
space monkey toy thing, he doesn't know what he's talking about, okay? Let's just get out of this creepy place. Hey, how about maybe we can beam ourselves back to Rose from here?
No, careful!
Tak.
Yeah, working!
Ne gidiyor bir yerlere.
<laughs>
Doesn't sound like it.
Aha çıktık.
Aa geldi.
Ee,
UFO ile geldi.
e.
Maymun.
Maymun maymun.
Ne yapıyor?
Watch out!
Lan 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 lan.
Oğlum benim çar. Kanka dur tutacağım şimdi yavşağı.
Ölüyorum ölüyorum.
Olmuyor.
Come on, Cody, do something!
Lan yapsana bir şey, ölüyorum.
Oğlum ben ne yapayım am? İyi. Kanka ne yapmamı istiyor?
Kanka bir şey yapacaksın hadi lan.
Aha aha getir buraya getir. Buraya getir. Getir buraya. Ha tamamdır.
Aha.
Anan. Başka yok mu lan?
Aynen, bir de bomba yiyorum kanka kafama.
Oğlum şaka mı bu? Aha gel gel. Getir buraya.
Come on, space monkey, what I...
Verdi lazeri.
Abi
Hey, May! Help me out here!
Ben mi açacağım?
kanka
Ya.
aç getiriyorum dur.
Sırayla birbirimize dönüyormuş.
Hadi. Ha.
Daha çok canı var ya.
Kanka bana bak küçük oldum ama.
Yemiyor musun sen bir şey?
Yok yiyormuşum yine yiyormuşum. Anan sikeyim büyüsene. Buga girdim ya.
Bana gelecek şimdi.
Yok küçük olunca bir şey olmuyor.
Bana geliyor, bana geliyor. Lan?
Tamam gel buraya. Arkasına geç arkasına. Dur lan arkasında ha.
Olmuyor. Başka birine, başka birine git, başka birine git.
Dur. Tamam dur başkasına gidiyorum.
Sadece o var kanka, dur.
Bu ne? Burada bir şey var.
Dur ben basacağım. Gel şimdi.
Lan bura ne böyle? Ölme sakın, ölme sakın, ölme sakın, ölme sakın.
Kanka kal şurada. Getir buraya. Getir buraya.
Geliyor.
Abi. Ha,
Ne oldu?
tamam düştü. Geldim şimdi, siktim seni.
Ha ben buraya çıktım diye oldu bu. İndir kafasına kanka, vur. Tamam, lazeri gitti artık.
Aha füze atıyor.
Rockets? May!
Abi takip ediyor, çok sinir bozucu ya. Abi bitti.
Aha roketi al roketi.
All right, Moon Baboon, I've had enough.
Vurdum.
Say hello to my... Damn!
İyiymiş lan bu. Aha. Tamam.
Lan vuramıyorum kanka.
Kafana gireyim. Aha. Nerede? Ha. Kalk. Tamam. Sonraki seviyeye geçti. Gir onun içine, gir gir.
So cocky anymore?
Cody, let's just finish this.
Ne yapıyorsun lan?
İbo ben neredeyim am?
<laughs> Abi lazerlerle boğuşuyorum ben de.
Stop it!
Yukarı çıkıyor lan.
For me, it's me.
Ay ananın amı, dur ölme kanka.
Lan iki tane lazer oldu.
Tamam ölme. Ay ananı sikeyim ya.
Lan hadi lan, öleceğim. Abi üç tane şeyle boğuşuyorum hadi.
Gel.
Lan.
It's getting rather warm up here.
Abi öldüm.
Tamam ben ölmedim, bir şey olmaz.
It's getting rather warm up here, Cody.
Abi çok şey var.
Burada çok uzun kanka.
Maymunun ayağındayım kanka.
Abi 10 tane yere bir şeyler koymuş ya.
Hay ananı.
Ölme ölme. Abi alt tarafı yürüyeceksin ya, bir de bana bak.
Aynen kanka.
Öldüm.
Tamam ben ölmedim.
Onu mu geçemiyorsun kanka?
Aa! Dur sümük gibi yapıştım ya.
Abi yaptım şey.
Oğlum bura neymiş lan böyle bu?
Bir de benimkine bak.
Oğlum sen altı üstü yürüyorsun amına koyayım.
Aynen.
Biz de parkur bildik.
3 tane lazer var, bir de kafama şey at diyor. İyi biraz dojlamayı buldum ya.
Aha bitti kanka.
Abi yarım saattir ne yapıyor olabilirsin ya?
Mr. Boon gitti am.
Aa ben süreyim.
Oh. Hey, May! What's going on?
Get ready! I'm going after him!
Hey! I found something! I think we can use it!
Elleme kanka.
<laughs>
<laughs> Sen ateş ediyorsun o zaman.
Just trust me! Keep him in sight!
Ee,
Minderden ay mı yapmışlar? Oy.
Babın siktim seni oğlum.
Direct hit!
Çiz oğlum.
He's got a
Oğlum çok
Victor tarzı.
barrier of some sort.
yavaş ya.
A couple more shots should do it.
Nereye gitti?
Stop it! I'm Rose's only friend. She needs me.
Görmüyorum ki.
Could you drive this thing a bit more carefully, please?
Yok mu? Koordinat da gözükmüyor mu?
Oh, are my UFO driving skills not good enough for you?
Yok kanka bul şu babunu.
Sende radar var kanka.
Aşağı sol aşağı gideceksin. Aynen. Aha bak yukarı gidiyor. Sola doğru git. Ha bulduk dur. Vurdum.
Uçuyor lan.
Shield aç. Sol üste git.
Adamda radar var, bana bul diyor. <laughs>
Sol üst, sola git. Ha buldum dur.
Öldü.
Ya da aşağı alın babun.